Yaşananlar. İlkokul. Anne, alo anne, beni almaya gelmeyecek mi ya? Ya anne, ağlarım bak. Kendim tek başıma mı gideceğim? Ortaokul. Hocam bir kağıt parçası hayatımızı karartamaz, tamam mı hocam? Şimdi size iyi dersler hocam. Lise. Kurban dere, kurban dere, kurban dere, kurban dereye, kurban dereye, kurban dereye, kurban dereye, o kurban dereye. Üniversite. Ay, %100 enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyor dedim alerji umurum değil. Hanginiz ikinci? Allah tumbalatan bu enerji. Öğretmen gelince. Kapatın şu akıllı taktaki şeyi çabuk. Çabuk kapatın orayı. %100 enerji bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyor dedim alerji umurum değil. Hanginiz ikinci? Allah tumbalatan bu enerji yok. Bende olan yok sende. Kalitemi sende yok. Gönlümün geçtiği hiçbir yerde. Ağzımdaki tutsa, müşahede yatsa, gönlüm ateş olsa, ikinci bir şansım belki de olurdu. Milyarda bir olsa, Hindistan'da da olsam, %100 enerji bu nasıl bir sinerji? Çek tek ediyor dedim alerji. Enerji. Saçmalama Engi.